Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Saffat Suresi 4. sayfada beraberiz. Ve cealne kıldık, yaptık anlamında. Şuradaki ne biz geçmiş zamanda bir şey yaptık anlamında. Cealne biz kıldık. Zürriyete, zürriyete hu, onun zürriyetini, soyunu, humul, humul kelime anlamı olarak onlar demek. Humul bâkîn, bâkîn ise kalıcı demek. Onların zürriyetini kalıcı kimseler kıldık. Ve terakne, terakne terk ettik, bıraktık. Şuradaki ne yine biz, terake terk etmek. Terakne biz terk ettik. Aleyhi onun üzerine, fi dade demek. Fil ahirin sonraki, sonrakiler içinde ona bıraktık. Onun üzerine bıraktık. Selamun selam, yani selam olsun. Ale üzerine, Nuhin selam Nuh'un üzerine olsun. Bu ale ardındaki ismin son harekesini şu şekilde inli yapıyor. Nuh özel bir isim olduğu için önünde el olmuyor. Dolayısıyla Nuhin diye bitiyor. Fi dade alemin, fil alemin alemler içinde. Fi normalde ardındaki ismin son harekesini iyi yapıyor. Ancak alemin kelimesi şekil olarak farklı bir isim. Normalde burası özneyken alemune, ancak tümleç konumunda olduğu için alemine şeklinde oluyor. Nesne olunca da bu tip kelimeler bu şekilde, yani alemine şeklinde diyor. İnne şüphesiz biz. İnne şüphesiz şu ne olunca biz. Ke gibi, zelike bu, bunun gibi, böylece bu şekilde, neczi fiilin başında ne olunca da bu da geniş zamanda biz oluyor. Neczi mükafatlandırırız. El muhsinin muhsinleri, yani iyilik eden kimseleri biz bu şekilde mükafatlandırırız. Burada muhsinin kelimesi de tıpkı alemin gibi Eğer özne ise muhsinune, nesne ve tümleç ise muhsinin şeklinde bu şekilde oluyor. İnnehu şüphesiz o, inne şüphesiz, hu şüphesiz o, min danden ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Min ibadi şu şekilde ibadi oluşu. İbadine kullarımızdan, el müminin mümin kullarımızdandır. Bu müminin kelimesi de aynı şekilde normalde mu'mini, mu'minune, ancak burada mümin kullarımız derken bir tamlama olduğundan tamlamanın ikinci kelimesi bu şekilde müminin şeklinde oluyor. Summe sonra egrakne, egrakne biz boğduk. Şuradaki ne biz anlamı katıyor. El aharin, aharin ise diğerleri anlamında. Diğerlerini boğduk. Bu kelime de aynı şekilde nesneyken aharin şeklinde oluyor. Eğer özne olsa aharune şeklinde olur. Ve inne şüphesiz min şiatihi yani yolunda le İbrahim, İbrahim vardı. Yani şüphesiz onun yolunda İbrahim de vardı veyahut vardır. İbrahim de onun yolunda olanlardandır şeklinde çevirmek de mümkün. İz hani C.E. geldi ya da gelmişti. Rabbehu Rabbine. Burada Rabbe nesne konumunda olduğu için şu şekilde ele bitiyor. Rabbehu Rabbine bi ile kalbin selimin kalp kalp selimin selim bir kalp ile gelmişti. Kalbin selimin bir sıfat tamlaması. Burada kalp isim, selim sıfat. Kalp bi'den dolayı kalbin olunca selimin de yani sıfatta isminin harekesini alıyor. İz hani yine gale dedi, demişti. Li ebihi. Gale birine bir şey derken li ile kullanıyor. Li ebihi babasına ve kavmihi. Bu da li de ardındaki ismin son harekesini ili yapıyor. Mesela burası ebi oluşunun sebebi li'dir. Burası da kavmi, şuradaki mi. Tabi iki kelimede şurası hu olacakken önü i'ye dönüştüğü için burası he. Burası da aynı şekilde. Yani her iki kelimede de bu şekilde. Yani hu yerine he olmuş. Ve kavmine demişti. Maze, maze ne demek? Ta'budun. Siz neye kulluk ediyorsunuz demişti. E ifken Yani uydurmak için mi? İftira etmek için mi? Aliheten ilahlar, dunallahi, dunallahi yerine, Allah'ın yerine turidun. Siz istiyorsunuz. Burada aslında şu şekilde turidune aliheten şeklinde denilebilir yani. Turidune aliheten dunallahi ifken, bu şekilde kelimelerin yeri değişebilir. Tabii burada nedir? Bir uyum bakımından kelimelerin yerini değiştirmek mümkün. Gerçek yani Arapçada yer değiştirmek mümkün tabii ancak Kur'an-ı Kerim olunca mümkün değil. Turidun bu şekilde. Evet, feme, fe öyleyse me zannu. Me nedir? Zannu sizin zannınız. Kum sizin zannınız. Kum bi ile demek. Tabii burada ilgili Allah ile bi Rabbi, Rabbil alemin, alemlerin Rabbi ile ilgili zannınız nedir? Peki alemlerin Rabbi hakkında zannınız nedir diye çevirmek mümkün. Fe bunlardan nazara baktı. Nazraten bir bakışla. Fi anlamı dade ancak burada AE gibi çevirmek. Çünkü yıldızlara diyeceğiz. Fin nucum yıldızlara baktı. Fe bunun ardından gale inni şüphesiz ben sakîm, sakîm hasta olmak demek. Sıfatlar yani hastadır, hastayımdır falan derken işte sakimun bu şekilde bitiyor. Ancak cümlenin sonunda olduğu için sakîm yani ayetin sonunda olduğu için sakîm diyerek kesiyoruz. Fetevellev fe bunun ardından yani o hastayım deyince tevellev döndüler. Anhu ondan mudbirin arkalarını dönen kimseler olarak ondan kaçtılar. Tevellev. Fe bunlardan raga, raga yaklaşmak demek. Raga ile ya da gizlice yaklaşmak ile ae anlamında şuradaki ile. Bu da ardındaki ismi son eklesi il yapıyor. İle, ile hetihim, pardon, elihetihim. Elihetihim onların ilahlarına yaklaş. Normalde şurası eli hetu ancak ileriden dolayı eli heti oluyor. Bu hum da şurası ti olduğu için burası da him diye değişiyor. Yani ile elihetihim ilahlarına yaklaştı. Fekale bunun ardından gale dedi.
Ele, e mumi sorusu, L ise olumsuzluk anlamında, yani mumi, ma, me şeklinde tekulun, yemez misiniz? Buradaki yemez anlamında L, yani siz yemez misiniz dedi ya da yemek yemiyor musunuz? M nedir? M lekum, sizin neyiniz var? L tantikun, tantikun da konuşmak demek. Tantikun konuşuyorsunuz. L olunca L tantikun konuşmuyorsunuz. Fe raga, burada raga'nın yaklaşmak anlamında yine üzerlerine varmak. Aleyhim, ale, aleyhim, onlara, onların yanına vardı. Darben vurmak anlamında. Darben bil yemin. Bi ile demek. Bil yemin sağ elle, yani sağ elle vurmak için onlara yaklaştı ya da darbe indirmek için onların yanına vardı. Fe bunun ardından ekbelu, ekbelu ona yöneldiler. Ekbelu ile birine yönelmek. Ekbelu ileyhi ona yöneldiler. Yezifun ona koşarak, yezifun hızlı bir şekilde ona yöneldiler. Gale dedi. E mümin sorusu te'abudune siz kulluk ediyorsunuz. M buradaki anlamda şey demek. M tenhitun oymakta olduğunuz şeylere. Tenhitun tek başına oyuyorsunuz demek. M tenhitune oymakta olduğunuz şeylere mi kulluk ediyorsunuz? Vallahu, buradaki vallahun anlamı yani ve'nin anlamı oysa diye çevirmek mümkün ya da halbuki şeklinde çevirmek mümkün. Halbuki halaka. Halaka yaratmak. Allah halakakum sizi yarattı. Ve me yine me şey te'amelun yapmakta olduğunuz şeyleri Allah yarattı. Galu dediler. Galubnu. Burası normalde ibnu yani inşa edin derken galubnu lehu onun için. Burası li ancak bu tip kişi zamirlerinde l'ye dönüşüyor. Lehu. Onun için bünyanen bir bina inşa edin. Ve bunlardan elguhu. Elgu atın. Hu onu.
Fi dade fil cahim. Onu ateşe atın. Bu cahim ifadesi başka ayetlerde cehennem anlamında da kullanılıyor. Burada ateş, onu ateşe atın. Fe artık eradu istediler. Bihi bununla keyden, yani ona büyük bir tuzak kurmak istediler. Ya da sadece tuzak da denilebilir. Büyük tuzak değil de tuzak. Ona bir tuzak kurmak istediler. Ve biz burada cealne, biz kıldık. Ama bunu F'yi ama diye çevirmek mümkün. F'nin biliyoruz birçok anlamı var. Burada daha uygun olan ama. Fecealne kıldık, yaptık. Hum onları el esfelin, onları aşağıların aşağısı, yani en alçak kimseler yaptı. Ve gâle, o dedi, inni şüphesiz ben zâhibun gidiciyim ya da zâhibun gidiyorum şeklinde çevirmek mümkün. İle Rabbi, ile ae Rabbi, Rabbime, şuradaki y benim Rabbim, Rabbi, Rabbime gidiyorum. Se acak ecek, seyehdi, seyehdi doğru yola erdirecek. Seyehdini. Şurada da aslında bir y var. Yani beni o doğru yola erdirecektir. Rabbi, Rabbim. Burada yine Rabbi, yani gerçekten Rabbi olması lazım. Ancak bu düşmüş. Rabbi olmuş. Rabbim. Hebli. Hebli ver, lütufta bulun. Yani li bana, benim için lütufta bulun. Mines salihin. Min dandan ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Ancak bu tip kelimelerde salihune olacakken salihine şeklinde oluyor. Yukarıda da bunlarla ilgili kelimeler görmüştük. Yani bana salihlerden ihsan eyle, lütfet. Ve bunlardan beşşerne müjdeledik. Hu onu bir gulamin, onu oğul ile halim, halim bir oğul ile müjdeledik. Ve bunun ardından lemme dığında deyinde belaga ulaştığında ma'ahu onunla beraber, ma'ahu onunla beraber esta'ye yani çalışmaya başlama yaşına erişince, ulaşınca, belaga zaten bir şeye ulaşmak. Aynı zamanda biluğu derken yani bu kelimeden geliyor. Buradaki anlam ise bir şeye ulaşmak. Sa'ye yani çalışmaya, babayla çalışmaya ulaştığında gale dedi, ya büneyye, ya ey büneyye, oğlum, oğulcuğum şeklinde, canım oğlum, inni şüphesiz ben, era görüyorum, fil menami, menem rüya, rüyada, uykuda, enni, buradaki mesela inni şüphesiz ben, enni yani kendimin dığını, dini, yani dığımı, dini, enni dığımı, ezbehuke, ezbehu kesmek anlamında, ezbehuke seni kestiğimi görüyorum. Ve öyleyse fenzur yani bir bak, mâze me ne tera sen ne görüyorsun? Bu tera'yı fikrin nedir şeklinde çevirmek de mümkün. Bak senin fikrin nedir? Ya da sen ne düşünüyorsun? Evet. Gale dedi. Ya ebeti. Y yine bir sesleniş. Bakınız aynı Y olmasına rağmen burada Y'den sonra yani kendisinden şurada bir uzatma olduğundan ardında elifle devam ettiği için burada şöyle bir uzatma söz konusu. Y ebeti. Burada ise Y'den sonra B harfi olduğu için uzatma yok. Yani bunun kadar uzatma yok. Ya ebeti ey babacığım, yine canım babam. İf'al normalde burası if'al ancak burada ya ebetif'al şeklinde. Hatta şurası ebeti derken bir y olduğunu da söylemek mümkün. Evet. Ebetif'al ey babacığım yap yani if'al me şey tu'mer emrolundun yani sen emrolun. Burada mesela te'mur olsa sen emredersin. Tu'meru sana emredilir. Emredilirsin gibi. Emrolunduğun şeyi yap. S acak ecek anlamda. T tecidu bulursun. Setecidu bulacaksın. Ni beni bulacaksın. İn sase şe Allah inşe Allah'ı inşallah yani Allah dilerse inşe'e istedi demek tek başına. İnşe'e dilese dilerse inşallah Allah dilerse min dan mine sabirin sabredenlerden bulacaksın. Bu sabirin de normalde sabirune olacakken minden dolayı sabirine diye oluyor. Bu da cümle içerisindeki rolüne göre değişiyor bu kelimeler. Bu sayfada buna benzer birkaç kelime gördük. Rabbim hatalarımızı affetsin. Sadakallahu azim.